Bileşik faiz, paranızı düşündüğünüzden daha hızlı büyütmenize yardımcı olabilecek inanılmaz derecede güçlü bir finansal kavramdır. Paranızı yatırdığınızda ve ilk yatırımınızdan faiz kazandığınızda bu faiz daha sonra kendi faizini kazanabilir ve katlanarak büyüme oluşturmak için zamanla birleşir. Bu videoda bileşik faizin büyüsünü keşfedeceğiz ve bu güçlü finansal araçtan en iyi şekilde yararlanmak için pratik ipuçları vereceğiz. Keyifli seyirler dileriz. Burada yeniyseniz bildirimleri açıp abone olduğunuzdan emin olun. Böylelikle yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bileşik faizin gücünden yararlanmanın ilk adımı erken başlamaktır. Paranızın birleşmesi ne kadar uzun sürerse büyümesinden o kadar fazla yararlanırsınız. Örneğin yirmi beş yaşında ayda bin T L yatırım yapmaya başlar ve altmış beş yaşına kadar devam edip yıllık ortalama yüzde on sekiz getiri elde ederseniz yaklaşık dokuz milyon T L gibi birikmişiniz olur. Ancak aynı miktarda yatırım yapmaya başlamak için otuz beş yaşına kadar beklerseniz bunun yarısından çok daha azına, yani bir milyon yedi yüz bin T L civarı bir para biriktirmiş olacaksınız. Bu nedenle her ay yalnızca küçük bir miktar biriktirmeyi göze alarak mümkün olduğunca erken yatırım yapmaya başlamak çok önemlidir. Bileşik faizin faydalarını en üst düzeye çıkarmak için bir diğer önemli strateji zaman içinde katkılarınızı arttırmaktır. Geliriniz arttıkça ve gideriniz düştükçe her ay yatırımlarınıza daha fazla para yatırmaya çalışın. Katkılarınızdaki küçük artışlar bile uzun vadede büyük bir fark yaratabilir. Bileşik faizden maksimum fayda sağlamak için doğru yatırım araçlarının seçilmesi de önemlidir. Tasarruf hesapları bir miktar faiz sunarken genellikle hisse senetleri, tahviller ve diğer yatırım seçeneklerinden daha düşük oranlara sahiptirler. Tabii ki daha yüksek getiriyle daha yüksek risk gelir. Bu nedenle yatırım seçimlerinizi risk toleransınız ve finansal hedeflerinize göre dengelemek önemlidir. Son olarak sabırlı olmanız ve paranızı çok erken çekme cazibesinden kaçınmanız önemlidir. Örneğin borsaya yatırım yaptığınızda yol boyunca inişler ve çıkışlar olacaktır ve piyasa düştüğünde paranızı çekip kurtarma düşüncesi aklınıza gelebilir. Ancak bu dürtüye karşı koyabilir ve uzun süre yatırım yapmaya devam eder, edebilirseniz yatırımlarınızın zaman içinde bileşik etkilerinden yararlanırsınız.
Özetle bileşik faiz, paranızı düşündüğünüzden daha hızlı büyütmenize yardımcı olabilecek inanılmaz derecede güçlü bir finansal araçtır. Erken başlayıp zamanla katkılarınızı arttırarak, doğru yatırım araçlarını seçerek ve sabırlı olarak bu güçlü aracı en iyi şekilde değerlendirebilir ve finansal hedeflerinize ulaşabilirsiniz. O halde bugün yatırım yapmaya başlayın ve paranızın zamanla büyümesini izleyin. Artık sizler de bileşik faizin mucizesi ile paranızı nasıl daha hızlı büyüteceğiniz hakkında genel bilgiye sahipsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna bastığınızdan ve paylaştığınızdan emin olun. Fin Invest, finansal okuryazarlığın kolay ve anlaşılır olmasına yardımcı olur.